Evet arkadaşlar, bu videoyu temel lastik bilgisi eksik olan ya da yeni aracı olan arkadaşlar için, özellikle kadınlar için çekiyoruz. Ya da ilgisi az olan, lastikle ilgisi az olan insanlar için çekiyorum. Önümüzde 3 adet lastik var. Aynı ebat lastikler. En sağdaki lastiğimiz bir yaz lastiği, ortadaki lastiğimiz bir kış lastiği ve en soldaki lastiğimiz de bir dört mevsim lastiği. Aynı ebat bu lastikler. Desenden de fark ettiğiniz gibi en sağdaki lastik bir yaz lastiği. Yuvarlanma direnci, kat sayısı yüksek. Üzerindeki desen şekillerine gibi baktığınız zaman biraz daha sade bir lastik. Bu yaz lastiği diyoruz buna. Ortadaki lastik şekli biraz daha farklı. Yolu daha çok kapsayabilecek, tutabilecek, fren mesafesi daha kısa olabilecek kış, özellikle kış mevsiminde. Daha yumuşak bir lastik. En soldaki lastik de bir dört mevsim lastiği. Özellikle biraz daha kışları ılıman geçen Akdeniz ve Ege bölgelerinde kullanılması tavsiye edilebilir. Özel İç Anadolu, Karadeniz, Doğu Anadolu gibi bölgelerde kış mevsiminde çok faydası olmaz. Temel olarak bunu göstermek istedim. 3 lastiği de şeklinde görebiliriz. Farklarını da en azından gözümüzle görelim. Sorularınız olursa lütfen aşağıya yazın. Cevaplamaya çalışayım. Şimdiden teşekkür ederim.